Herkese merhaba, Valotime'ın 7. bölümüne hoş geldiniz. Güzel izlenmeler yakalıyoruz. Devamında istiyorsanız en önemlisi abone olmayı unutmayın ve videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Hatırlatmalarımı da yaptıktan sonra haberlerime geçiyorum. Şimdi Türkiye tarafındaki haberlerden başlayalım yine her zamanki gibi. İlk haberimiz TFT Demons Valorant Challengers Türkiye Birlik Ligi'ne, yani bildiğimiz Birlik Ligi'ne yükseldiler. Onların kadrosunda da Doçent, Mersa, Influx, Archfiend ve Vezi var. Zaten birçok oyuncuyu da geçmiş takımlardan tanıyoruz. İkinci Birlik Ligi'ne çıkan takım da Fenerbahçe Esports oldu. Onlar ligden düşmüştü. Yükselme düşme aşamasında da rakiplerini yenerek Fenerbahçe tekrardan lige çıkmış oldu. BBL Esports'a geliyoruz. Onlar da Magnum ile anlaşarak yollarını ayırdığını duyurdular resmi olarak. Şu an Magnum için de herhangi bir takımla anlaştığı söylentileri yok. Diğer haberimiz de Gentlemate'in yeni menajeri Louis Mess, yani Sinan Koyuncu hakkında olacak. Geçen Kick platformunda MSK'nın kanalında bir podcast tarzı program yapmışlardı. Orada da sorulan sorulardan biri, sence Koyun'un partnerlikten atılmasında Fransız lobisinin bir payı var mı diye sorulmuştu. Sinan'a göre de onun açıklaması, benim bildiğim Koi partnerlik anlaşmasını imzalarken imzaladığı, vaat ettiği şeylerden bir iki tanesini yerine getirmiyor. Getirmediği için de Riot madem yerine getirmiyorsun biz de seni partnerlikten çıkartıyoruz demiş. Sinan'ın açıklaması böyleydi. Yani ilerisinde de zaten konuşmanın devamında da yani Fransız lobisinin bir etkisi olduğunu bence düşünmüyorum dedi. Diğer haberimiz de LewN hakkında olacak. LewN'in Karmine Corp'la anlaşacağını bir önceki videoda zaten anlatmıştık. Oradaki habere göre tryout'lar yapıldı. Tryout'lar da iyi geçiyor diye bir haberdi. Bunda ise yeni gelişme olarak sözlü bir anlaşma vardığı söyleniyor. Sözlü anlaşma varsa hayırlı olsun diyebiliriz. Supermassive'in oyuncusu Deepmans, o da sözleşmesinin devam ettiğini ama tekliflere açık olduğunu kendi Twitter sayfasında paylaştı. Diğer Supermassive oyuncuların da zaten bir önceki bölümde sözleşmelerinin devam ettiğini ama tekliflere açık olduğunu paylaştıklarını söylemiştik. Diğer haberimizde Batu Cunax IGL rolüyle Job Life takımına katıldı. Stand-in olarak Project Blender turnuvası için. Diğer kadrodaki oyuncular da Soren, Jamelino, Huix ve Aux olacak. Batu'yu da bu turnuvada IGL olarak izleyeceğiz. Şimdi sırada özel bir haberimiz var. Kaynaklara göre Pacific Esports VCT 2026 EMEA sezonu için, yani bu sezon için Koç Leader ile anlaştığı söyleniyor. Pacific'in şu an ne yapacağı hiç belli değil. Hani bütçesinin diğer takımlara göre az olduğu söyleniyor. Başka bir yabancı bir takımla birleşeceği de söyleniyor Pacific'in. Bunun en büyük örneği MSK kendi yayında böyle anlatmış çünkü. Big Pacific, Big takımı Pacific'le birleşerek bu sezonu öyle götürebilirler diye bir söylentisi vardı MSK'nın. Yani Pacific kadrosunun BBL'e geçmesinden sonra bu haber, Leader haberi de ilk Pacific haberi oldu. Hiçbir türlü haber çıkmıyor. Yani Pacific bile şu an ne yapacağını kendi bile bilmiyor diyebiliriz. Diğer haberimiz biraz da CS tarafında eski BBL koçu Fabre ile ilgili olsun. Ev ziyareti tarzı bir program yapmıştı biri. Onun Fabre'nin evine gidiyorlar sanırsam. Orada da bir tane soru yöneltiyorlar. Fabre de anlatırken işte orada ben BBL'e katıldığımda BBL Türkiye'nin en iyi Valorant takımı değildi diyor. Bayağı düşüşe geçtiğini söylüyor. Ama BBL'i ben bıraktığımda diyor Türkiye'nin en iyi Valorant takımı olduğunu söylüyor. Fabre'ye katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Bunu da yorumlarda kendiniz belirtebilirsiniz. Şimdi Türkiye haberlerimiz bitti. Şimdi EMEA tarafına devam ediyorum. Team Vitality resmi olarak ana koç Faded ile yollarını ayırdı. BBL koçunun Pal'ın geleceği söyleniyordu. Ve aynı zamanda Scott da yardımcı koç olacaktı Fnatic'teydi şu an. Faded'ın gitmesiyle de Pal ve Scott'ın artık açıklanması an meselesi diyebiliriz. Fnatic'in 5. oyuncusu, son oyuncusu yani Vegaj oldu. Diğer videolarımızda zaten bahsetmiştik. Resmi olarak da Fnatic Vegaj'ı açıkladı. Yani Fnatic'in sponsorlarından biri de Sony. Onun da InZone markası altında bir tane turnuvası vardı böyle. Şov amaçlı bir gösteri. Giant X ile Fnatic karşı karşıya geldi. Vegaj entry aldı, Alfajer Reyna falan oynadı. Biraz daha böyle şov maçı tarzında bir maçtı. Burada da Regaj'ın Jett oynarkenki güzel bir performansı var. Güzel bir klibi var. Onu size buraya koyacağım ben.
Both of the next to go.
Get out of my way!
3-on-3 situation, but quickly compacting and compiling the prey. The pressure from Veqaj. Blades out up against Ara. The Romanian backs off, but Veqaj takes a new line.
Vegaj'ın klibi de böyleydi. Diğer haberimiz de Liquid cephesinden olacak. Onlar da kadro yapılanmasına bayağı gitti zaten. Bildiğin üzere Mindfreak ile görüşüyorlardı en son. Fakat Mindfreak'ten vazgeçip onun yerine, yani Mindfreak'in yerine Wayne ile anlaştığı söyleniyor. Wayne 18 yaşında, Pasifik bölgesinde ama partner bir takımda değil. Bir alt ligde oynuyor. Ascension Pacific'te de 4. olmuştu Motive Esports takımı ile. Wayne'in rolü de Smoker. Potansiyelli bir çocuk olmasa zaten Liquid kesinlikle ona şans tanımaz. Fakat artık partnerliğin bitmesiyle yani son çünkü. Liquid'in de bir önceki sezon kadrosu dağılmasından sonra bu sene Liquid bu sene biraz daha Rolanti'de takılıp kumar oynayıp Wayne'i deneyecek bakalım. Tutarsa seneye devam ederler. Tutmazsa da seneye yeniden bir takım görürüz. Amerika bölgesine geçtik. Amerika bölgesinde de Evil Genius kadrosunu tamamlamış oldu. Onlar zaten koma almıştı. Önceki videolarımızda söylemiştik. Hemen kadroda kaldı. Bao ve Okeanos da kadroya katılmış oldu. Tek bir eksikleri vardı Evil Genius'ın. Entry eksikliği vardı. Onlar da entry rolü için Dagsin ile anlaştılar. Dagsin bildiğiniz üzere geçen sezon değil bir önceki sezon olması lazım. Loud'un entry'siydi. Ondan önce de Furia takımında oynamıştı. Dagsin'in son takımında Amerika'daki Team Solid takımıydı. Onlar da bir maç daha kazansaydı eğer lower finalinde çünkü kaybettiler. Bir maç daha kazansalardı Amerika Ascension finaline çıkmış olacaklardı. Daxin'in gelmesiyle de kadro tamamlanmış oldu. Diğer bir sürpriz transfer bence Keznit, eski Küre Esports'un oyuncusu Keznit Team Envy ile anlaştı. Envy zaten yeni çıkmıştı lige. İki tane oyuncusu yaşından dolayı, çünkü 18 yaşından küçüklerdi. Ondan dolayı oynayamıyorlardı. İki tane boşluk vardı kadroda. Bunlardan birini Keznit ile doldurmuş oldu Envy. Bir boşluk daha var. Onun hakkında şu an bilgimiz yok. Diğer haberimiz G2 Esports'tan olacak. Bence üzücü bir haber. Çünkü benim sevdiğim oyunculardan ve sevdiğim takımlardan bir tanesiydi. Yani takım kimyası gerçekten güzeldi G2'nun. JonahP ile yollarını G2 ayırdı. JonahP uzun zamandır G2'daydı. Zaten bundan önce de The Guard takımındaydı. Valyn, JonahP, Trent. Bunlar aynı takımda oynuyordu. Lige çıkmasından sonra G2 o takımı komple satın alarak G2 bünyesine geçmişlerdi. JonahP de 2021'den beri formasını giydiği takımdan, kadrodan ayrılmış oldu. JonahP'nin yerine de en büyük adayın Baby Bay olduğu söyleniyor. İlk aday oymuş. JonahP'nin yerine gelecek adamın Baby Bay olmaması gerekiyor bence. Uluslararası başarının da gelmemesinden dolayı G2 faturayı JonahP'ye kesmiş gibi duruyor burada. Bu haberin ardından zaten G2 Leaf ve Trent'in sözleşmelerini de bir sene daha uzattı. Eğer bu sene de herhangi bir başarı vesaire uluslararası gelmezse büyük ihtimal Leaf ve Trent ile de yollar ayrılır. Sırada komik bir haberimiz var. Çünkü VCT Contract Updates diye bir Twitter sayfası var. Orada çünkü Ethan'ın G2'daki kontratının kaldırıldığı yazılıyor. Fakat Ethan zaten NRG'de olduğu için sonrasında da G2 şöyle bir haber paylaşmıştı. Ethan'a teşekkür ediyoruz tarzında, hani kendi oyuncularıymış gibi yorum yapmıştı. Bunun devamında da NRG tekrardan hoş geldin deyip Ethan'a onun da sözleşmesini uzatmış oldu. Bundan sonra zaten NRG kadrosunu duyurdu. Tek değişiklik zaten bildiğiniz üzere s0m takımdan ayrıldı. Onun yerine de EMEA'dan Liquid oyuncusu Keiko transfer edildi. Asya tarafına geldik. Asya tarafında da ilk haberimiz Global Esports Top Valorant League Off-Season turnuvası bu. Onun için olan kadrosunu duyurmuş oldu. Burada en dikkat çeken transfer Autumn oldu. O da FunPlus Phoenix'ten gelmişti bu sene. Yani Çin tarafına geçiyoruz. Burada Viva, XLG'de oynuyordu Viva. O da Trace Esports'a transfer oldu. Bir diğer Çin takımı Nova Esports. Onlar da iki tane oyuncusuyla yollarını ayırdı. Bunlar CB ve Oh Ho Ho Noel Baba herhalde. Onlar yerine de A-Bay ve Green ile de anlaşmış oldu Nova Esports. Trace Esports demişken diğer imzaladıkları oyuncu da Delp oldu. Onlar da Delp'i All Gamers'tan transfer etti. Oradan da Çin temsilcisi All Gamers'a geçelim. All Gamers'ta bir tane transfer yaptı. Transferi de Karmine Corp'un Blue Stars takımı, yani bu Karmine Corp'un akademi takımı. Fransa Ligi'nde oynuyordu. Onlar da All Gamers'ta Fengear ile anlaştı. Şimdi de önümüzdeki ay olacak Off-Season turnuvalarından size bahsedeceğim. İlk turnuvamız Çin'de gerçekleşecek olan Super Champion Cup 2025 olacak. Burada da gördüğünüz üzere Edward Gaming, Bilibili, Wolves, DRX, RRQ ve Leviathan olacak. Leviathan burada şey fotoğrafı var, yani bir askerler duvarda, bir tane palyaço var aralarında. <laughs> Leviathan aynı böyle olmuş. Diğerlerinin hepsi Asya takımı çünkü Pasifik ve Çin. Leviathan sadece Güney Amerika bölgesindeki Amerika takımı. Bu turnuvada 29-30 Kasım'da başlayacak, 2 günlük bir turnuva olacak. Diğer off-season turnuvamız ise Tube Valorant League 2025. Bunu zaten az önce Global Esports haberini verirken söylemiştim. Buraya katılan takımlarda davet alan takımlar DRX, Gen.G, T1, Zeta, RRQ, Fnatic. Bir tane daha davet alacak takım var. Benim bilgim yok. Son slotu da South East Asia, yani Global Esports'un katılacağı ön elemede burası oluyor. Bu turnuvayı da geçtik ve 3. off-season turnuvamız, bu da 4 takımın katılacağı Shanghai Esports turnuvası olacak. 4-5 Aralık'ta başlayacak. Bilibili, Edward Gaming, FunPlus Phoenix ve Trace Esports olacak. Dördü de Çin takımı. Transfer haberlerimizi bitirdik. Şimdi son olarak oyun içindeki gelişmelerden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere Harbor'a rework geldi. Onu bir izleyelim. Q yeteneği artık E yeteneği oldu ve o Q yeteneği de tamamen böyle Omen Smoke gibi oldu. Onu atıyorsunuz. Smoke düştükten sonra tekrar E tuşuna basarsanız Smoke'un kalkanı açılmış oluyor. C yeteneği de bu şekilde rakip attıktan sonra böyle bir alan oluyor ve sersemleyip aynı zamanda da kör yemiş oluyorsunuz. Burada tekrar gösteriyor. Uzun duvarı biliyorsunuz Harbor'ın vardı. O yeteneği de E'den Q'ye geçmiş oldu. O duvarı da aynı şekilde istediğiniz gibi atabiliyorsunuz yine. Son olarak ultisi var. Ultisi de böyle şekilde dalgalar geliyor. Baya böyle şeyi mesafesi de uzun. Düşman o dalgayı yiyince kendisi bir yavaşlıyor. Aynı zamanda da C yeteneğindeki gibi görüş mesafesi kısalıyor. Yani kör yemiş gibi oluyor. Diğer ajan değişikliğimiz ise Clove'a geldi. Clove nerf yedi. Öldükten sonra bildiğiniz üzere iki tane smoke'unuz varsa eğer ikisini de atabiliyordunuz. Artık o ölüyken tek smoke atabileceksiniz. Ve aynı zamanda birini öldürdükten sonra C yeteneğinizde 100 can alabiliyordunuz. Şimdi videoda göreceksiniz. Gördüğünüz üzere solda 100 canınız oluyordu. Nerf ile beraber artık o can çekmeniz 100 değil 50'ye düşmüş oldu. Yeni setimiz olan da Ora by Vante bu akşam mağazalarda olacak. 5 farklı kaplama olarak geliyor. Gördüğünüz gibi her silahında müziği olacak. Setin içerisinde bir tane donatı geliyor. O da bu korna. Şöyle bir haber daha da vereyim. Bu kornayı takımımızdakiler duymayacakmış. Yani bu ses duyulsaydı zaten büyük ihtimal oyun oynanmazdı. Çünkü bunun gıcıklığına, trollüne yapan çok olurdu. Yani sesin olmaması iyi olmuş. Diğer haberimiz de son olarak Yağmacı 3 setinin geleceği söyleniyor. Çünkü oyun dosyalarına eklenmiş. İnşallah setin de bıçağı böyle büyük boyda bir tırpan olur. Anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Çünkü videoyu ne kadar beğenirseniz o kadar çok insanın önüne çıkmış oluyor. YouTube bu videoyu önermiş oluyor. Haberlerden daha önce haberdar olmak istiyorsanız da Twitter'ınız varsa eğer beni Twitter'dan takip edebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Valorant'la kalın.